Bildiğiniz üzere bir de cezaevlerinde bulunan kadın yoldaşlarımız var. Sevgili Figen Yüksekdağ, sevgili Gülten Kışanak'a, sevgili Sebahat Tuncel'e, sevgili Selma Irmak'a, sevgili Çağlar Demirel'e, sevgili Burcu Çelik'e, sevgili Gülser Yıldırım'a, sevgili Mülkiye Birtane'ye, sevgili Nurhayat Altun'a, sevgili Aysel Tuğlu'ya ve buradan ismini sayamadığım yüzlerce, binlerce kadın yoldaşıma, her birine ayrı ayrı kucak dolusu selamlarımızı ve sevgilerimizi gönderiyorum. 2000 yılından bu yana cezaevlerinde bulunan kadın sayısı sürekli artış göstermektedir. Kadınların büyük bir çoğunluğu siyasi tutsaklardır. Cezaevlerinde bulunan kadınlar görüş ve iletişim engeli, kitap engeli, keyfi disiplin cezaları, ortak sohbet ve aktivitelerin kısıtlanması, keyfi koğuş baskınları, çıplak arama, kelepçeli muayene ve temel yaşam gereksinimlerinden mahrum bırakma gibi birçok baskı türüne maruz bırakılmaktadırlar. Tüm bu saldırılara karşı içeride ya da dışarıda olsun hiç fark etmez. Biz kadınlar büyük bir güç birliği ile mücadelemizi her yerde yükselteceğiz ve mutlaka bu baskıları kıracağız. Tecriti nasıl kırdıysak baskıları da aynı şekilde kıracağız ve aşacağız sevgili kadınlar. Çünkü kadına direnme dışında bir seçenek bırakılmıyor. Kadın direnmesin de kim dirensin? Direniş kadındır, kadın direniştir, direniş başarı ve zaferdir sevgili kadınlar. Rosa nasıl tarihi kadın direnişinin öncülüğünü yaptıysa bu mirası devralan milyonlarca kadın da birer Rosa olacaktır. Ve bu yolda zafere gidene kadar kadın özgürlük mücadelesinden vazgeçmeyecektir. Evet sevgili kadın arkadaşlarım, bizler bir kadın partisi olarak her geçen gün kendimizi daha da yenileyerek, daha da güçlendirerek yolumuza devam ediyoruz. İddiamız çok büyük. Tüm kadınların umudu ve cesaret kaynağı Halkların Demokratik Partisi'dir. Geçtiğimiz Mayıs ayında özgürlüğümüz için örgütlülüğümüzü büyütüyoruz şiarıyla 7 bölgede geniş katılımlı kadın bölge toplantılarımızı gerçekleştirdik. Yine Haziran ayında kadın örgütlenme konferansımızı gerçekleştirdik. Son olarak Van'da 4 günlük demokratik yerel yönetimler çalıştayının ilk 2 gününü kadın eş başkanlarımız ve kadın belediye meclis üyelerimizle yaptık.
Tüm bu çalışmalarımız Kadın Partisi olan partimizin hem parti içerisinde hem de toplumsal yaşamda kadın örgütlülüğünü yükseltmek ve kadın kazanımlarına sahip çıkarak çoğaltma kararlılığıyla yapılmıştır. Bu çalışmalarımızda tüm alanlarda kadın bakış açısıyla hayata yön vereceğiz dedik ve dediğimizi de yapıyoruz. Ezilenlerin, yok sayılanların, faşizme karşı direnenlerin tarihsel ittifakı olan üçüncü yol siyasetinin özgürlükçü iradesiyle kadınlar lehine yeni bir yaşamı inşa edeceğiz. Kadın odaklı demokratik yerel yönetimlerimizi daha da güçlendirmeye ve örgütsüz tek bir kadın kalmayıncaya kadar mücadele etme kararlılığını sürdüreceğiz. Kayyumların kapattığı kadın kurumlarının yeniden açılması için kadın eş başkanlarımız büyük bir azim ve kararlılıkla çalışmaktadır. Kazanımlarımızı, yaşamlarımızı, özgürlüklerimizi hedef alan saldırılar karşısında bütün kadın örgütleri ve feminist hareket ile mücadeleyi ortaklaştıracağız. Her düzeyde kadın dayanışmasını ve direnişini birlikte öreceğiz. Biz kadınlar hep birlikte başaracağız, hep birlikte kazanacağız diyorum. 31 Mart seçimlerinden önce ittifak tartışmaları devam ederken sevgili kadınlar, herkes soruyordu. Kim kiminle ittifak yapacak diye. O zaman çok net bir şekilde söyledik. Bizim ittifakımız kadınlarla dedik. Öyle de yaptık. Amed'deki kadınlar İstanbul'daki kadınlarla el ele mücadele etti. Van'daki kadınlar Antalya'daki kadınlarla omuz omuza verdi. Kadın ittifakını kurduk, umut olduk ve faşizmi birlikte sarstık. Şimdi bu ittifakı bu toprakların barışı için, demokrasisi için sürdürme, büyütme, faşizmi bitirme zamanıdır. Bunu yapabiliriz, başarabiliriz ve başaracağız da sevgili kadınlar. Hayalini kurduğumuz barışa kavuşmak için, özgürce ve eşit koşullarda birlikte yaşamak için bir toplum sözleşmesine ihtiyacımız var. Hiçbir toplumsal grubu ve siyasi görüşü dışlamayan, ötekileştirmeyen bir anayasayı toplumsal müzakereyle var etmeyi başarırsak toplumsal barışı da var edebiliriz. Kadınlar olarak bu sürecin öncüsü olacağız. Çünkü kadının fikrinin olmadığı bir anayasa demokratik olamaz. Demokratik bir anayasanın yapım sürecine kadınların katılımını sağlamak için çalışmalarımızı başlattık.
Kadın Meclisimiz hem kadın kurumlarıyla hem de yerellerde forumlar ve buluşmalarla genç kadın kitleleriyle bir araya gelecek ve anayasa çalışmalarını kolektif akılla yürütecekler. Oluşturacağımız demokratik anayasayla sürekli tehdit altında olan kadın kazanımlarını güvence altına alacağız. Ve diyoruz ki bu ülkede kadınların yapacağı anayasayla ancak özgürleşebilir ve demokratikleşebiliriz. Gelin bu işi erkeklere bırakmayalım. Kadınlar olarak demokratik anayasanın öncülüğünü hep birlikte yapalım. Kadın anayasasıyla demokrasiyi taçlandıralım diyorum. Evet sevgili kadınlar, tekçi erkek yönetim zihniyetinin ülkeyi ne hale getirdiğini yaşıyor ve hep birlikte görüyoruz. Yargı paketi dediler, S-400 paketini getirdiler. Ülkenin ihtiyacı acil adalet, acil demokrasi, acil barış iken siyasi iktidar halkın kaynaklarını savaş araç ve gereçlerine harcamaktadır. Tekçi iktidar kendi rejimini ve koltuğunu sağlama almak için S-400 işine girdi. Türkiye İttifakı dedikleri aslında S-400 ittifakıdır. Faşizmin ihtiyacı S-400'dür ama ülkenin ve halklarımızın ihtiyacı ise gerçek demokrasi, barış ve özgürlüklerdir. Demokratik siyaset yürüten herkesin, demokratik kamuoyunun buna karşı çıkması, faşizm etrafında kurulmaya çalışılan siyasi ittifak tuzağına düşmemesi gerektiğinin altını bir kez daha çizmek isterim. Buna karşı en geniş demokratik ittifakı oluşturmamız gerekiyor. Bunu da kadınlar olarak bir kez daha başaracağımıza inanıyoruz. Bu ülkeyi erkek zihniyetine asla teslim etmeyeceğiz. İnanın AKP çözüldü, çözülüyor. Bunu kadınlar başardı, daha çok başaracak. Kadınlar daha çok şey değiştirecek sevgili kadınlar. AKP'den kopmalara kimse bel bağlamasın. Umut ne AKP'dir ne de AKP benzeri partilerdir. Umut HDP'dir, umut kadınlardır, umut kadınların ittifakıdır değerli arkadaşlar. Bu ülkeyi gerçekten kadınlar yönetseydi ülkenin gündeminde ne S-400 olurdu ne de güvenlikçi politikalar. Demokrasi olurdu, özgürlük olurdu, eşitçe bir yaşam olurdu, adalet olurdu, yeni yaşam olurdu. Kadınlar olarak bunu mutlaka ama mutlaka başaracağız. Özgürce, eşitçe yeni bir yaşamı kadınlar olarak kuracağız. İşte Kadın Partisi HDP Bunun için vardır. Kadınlar olarak neler başardığımızı 31 Mart ve 23 Haziran seçimlerinde tüm dünyaya gösterdik. Türkiye'nin önüne güçlü bir seçenek koyduk. Şimdi bu yoldan yürüyeceğiz ve bu tekçi erkek sistemi mutlaka değiştireceğiz. Ülkeyi kadınlar açısından yaşanılır bir ülkeye dönüştüreceğiz. Buna gücümüz de var, inancımız da var, kararlılığımız da var, sesimiz de var, sözümüz de var. Çünkü HDP bunun için vardır ve bu sözün adı HDP'dir değerli arkadaşlar. Hepinizin yolu ve yolumuz açık olsun. Hep birlikte Jin, Jiyan, Azadi diyoruz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.